Merhaba arkadaşlar. Yine burada akşam yemeğini yedik ve bulaşıkları yerleştiriyorum. Makineye yerleştiriyorum tabii ki. Arkadaşlar ben suya tutmadan yerleştiriyorum. Zaten temiz oluyor. Haftada bir de makineyi mutlaka makine temizleyicisiyle temizlerim. Bayağı bulaşık çıkmış, izlerken ben bile yoruldum diyebilirim. <laughs> Tencereyi de <laughs> gösteriyorum sizlere. Tencereyi de öyle atıverdim makineye. Çok garip, çok değişik bir şey oldu. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bundan sonra yaptığım işleri sizleri de dahil etmek istiyorum. Eğer kabul ediyorsanız. Bu ev temizlik işleri part 1 olsun. Part 2 gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Burada tepsimi yıkıyorum. Bayağı kirlenmiş burada arkası. Bayağı kirlenmişti. Neyse, duruladım, bitti. Bu arada fark ettiğime göre kameranın açısı bir değişik olmuş. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir lavaboyu da sildik. Şimdi zannedersem evet, kalan yemeği boşalttım. Şimdi onu makineye yerleştirdim. Oh, mis gibi, bir de bulaşık makinesini sildik. Harika oldu. Zannedersem şimdi kameranın açısını değiştiriyorum. Evet, değiştirdim. Ocağı sileceğim. Halılarım nasıl arkadaşlar? Güzel mi? A101'e gelmişti. A101'den almıştım. Bu arada ace sıkıyorum. Ace'nin köpük olanını sıkıyorum ve siliyorum ocağımı. Halılarımı A101'den almıştım. Çok hoşuma gitti. Videoda da güzel gözüküyor aslında ama umarım beğenmişsinizdir. Mutfağıma uyuyor, beyaz ve gri. Ocağımı da bir temiz sildikten sonra videonun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Burada birkaç dakikalık video ama emin olun çok uzun sürdü. <laughs> Yani ne zaman bir 40 dakikamı aldı.